Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Anne
çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü? Kardeşine verdim. Ya o çikolata benimdi ya, benimdi. Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır. Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum. Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşime verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim akşam gelirken alır.
Ya of anne ya ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim akşam gelirken alır.
Ya of anne ya ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok yoktan anlamıyor musun?
Anne çikolatamı gördün mü?
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim akşam gelirken alır.
Ya of anne ya ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok yoktan anlamıyor musun?